Ha, tamam. Yaparsan büyük olur. Şey boyu da buraya yazsın mı?
Hayır hayır, anneyi
Başka ne yazalım konuya hocam? Başka
12 yaşında.
90, kilosu da 21.4.
Bir yandan da diğer
Biri
Alıyor.
Sen dişlerini fırçalıyor musun? Ha, anne öğretti. Değil mi? Bakayım dişlerine. Bakayım. Çok tatlı diş.
Öyle
Ne yapacağız bilmiyorum.
Yan tarafa geç arkadaşlar sana bilgi versin.
Ya.
Var mı ihtiyacın burada? Mesela bizden istediğin, ya bak biz şimdi hepimiz üniversite hocasıyız. Böyle ya şu da olsaydı ne güzel olurdu burada dediğin, aklından geçirdiğin, ha? Var mı?
Ben de bir an önce öğretmen olmak istiyorum.
Aa, kuzum benim, olursun bence.
Evet, 15-20 dakikada hastaneye yatmanıza gerektirmiyor. Çok kısa bir işlem. Aynen.
Bugün neden buradayız diye baktığımız zaman biz aslında kadınlara nasıl dokunabiliriz diye düşündük. Üreme sağlığı kapsamında kadınların ele alınması gerekiyor. En verimli alanlardan biri, kadınlara dokunabileceğimiz alanlardan biri olduğu için böyle bir etkinliği planladık ekip olarak. Nelerden bahsedeceğiz? Aile planlamasından bahsedeceğiz. Kadınların en çok ihtiyaç duyduğu, belki gizli olan noktalardan biridir. Aile planlamasından bahsederken anneler gelirken çocuklarıyla geleceği için çocukların bir boyunu kilosunu ölçelim, gelişimleri nasıl onu değerlendirelim diye düşündük. Onları ele aldık.
Bildiğiniz üzere ülkemiz 6 Şubat 2023 tarihinde çok büyük bir afet yaşadı. Ve bu afetten milyonlarca insan etkilendi. Bu etkilenen insanlar arasındaki en büyük gruplardan biri pek tabii ki kadınlar. Kadınlar afet dönemlerinde her zaman dezavantajlı grup olmalarının yanı sıra yeni yaşam yerlerinde kalabalık ortamlarda bu aile ilişkilerini, aile düzenini devam ettirme sorumluluğu olan insanlar ve bununla birlikte kadın olmanın getirmiş olduğu bir takım zorluklar var afetten sonra. Bunların ihtiyaçlarının neler olduğunun çok farkındaydık biz merkezimiz olarak ve üniversitemiz olarak da Adiyaman genelinde ne yapabiliriz diye düşündüğümüzde öncelikli olarak kadınlara yönelik üreme sağlığıyla ilgili bir hizmet vermenin gerekli olduğunu Hissettik ve bu kapsamda çalışmalarımıza başladık.
Biz bugün burada Kadın Sağlığı Sorunları Araştırma Uygulama Merkezi nezdinde özellikle Uluslararası 5 Mayıs Ebelik Haftası önemini de vurgulayarak kadınlarımıza bir takım önemli konular hakkında eğitim vermek için geldik konteyner kentimize. Bu konularımız arasında genital hijyen, kendi kendine meme muayenesi, gebelik dönemindeki hijyen durumları, hemen ardından KKMM vesaire bir takım konularda kadınlarımızı bilgilendirmek istedik. Genital hijyen ve menstrual hijyen hakkında. Çünkü özellikle deprem bölgesinde olduğumuz için kadınlarımız birçok konuda eksik durumda ve bu konuda da özellikle ebelere, ebelik mesleğine büyük iş düşmekte, büyük önem var. Bu şekilde.
Bugün burada yaklaşık 2 gündür planladığımız bir etkinlik içerisindeyiz. Bugün 3'e kadar sürecek. Ben kendim alanım gebelik ve lohusalık standındayım. Bunun dışında memografi çekimi, hijyen, genital hijyen, temizlikle alakalı. Şu anda gebe kadınlarımıza ya da emzirme dönemindeki kadınlarımıza gerekli eğitimleri soramadıklarını ya da bazen vatandaşlarımızdan aldığımız belki kadınımız bilgili ya da bilinçli ama işte hala aklında soru işaretleri olabiliyor. Buna bir takım olsun rahatlığı kazandırarak en azından bilirkişi modunda olarak öncülüğünde öğretmenlerimizin olduğu şekilde aktarmaya çalışıyoruz.
Ve ADYU Ebelik bölümünün düzenlemiş olduğu bir etkinlik. Biz genital hijyen ve menstrual hijyen hakkında bilgi veriyoruz kadınlara. Bu konuda konteyner kentte olduğu için hijyenlerini yeterince sağlayamadıklarını düşünüyoruz. Ve bunları anlatarak, ne konuda eksik olduklarını soru cevap şeklinde anlatarak faydalı olmaya çalışıyoruz.
Söyleyeceğim yenilikler var.